Bir, iki, üç. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza ve kanalımıza hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman geç. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Bismil'deki köye gidiyoruz. O zaman hemen Bismil'deki köyümüze gitmeye başlayalım. Giderken size küçük küçük kesintiler alacağım.
Sularımız. Ayakkabılarımı giyiniyorum arkadaşlar. Ayakkabımı giyindim. Dışarısı.
Kuşlar arkadaşlar ve civcivler.
Türkiye bayrağı.
Küçük küçük kesintiler alarak arabadan indik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Arin'in dediği gibi küçük küçük kesintiler alarak arabadan indik.
Küçük küçük kesintiler alarak devam edeceğim.
Hoşçakalın.